Senaryo dediğimiz şey özünde teknik metindir. Bizim asıl peşine düştüğümüz şey ise o senaryoya temel teşkil eden hikaye. İşte yönetmen bu iyi hikayenin kokusunu alan kişidir. Sevdiği, inandığı, onu heyecanlandıran, kendinden bir şeyler katabileceği hikaye arar yönetmen. Şayet yönetmen ve senaryo arasında bir aşk varsa başarı gelir. Nasıl ki kamera önünde bir oyuncudan oynayacağı karakteri savunması beklenir, yönetmenin de aynı şekilde senaryosunun arkasında durması lazımdır. Nasıl ki oyuncu oynayacağı karaktere inanır, yönetmenin de senaryosuna tutkuyla bağlı olması gerekir. Aksi düşünüldüğünde bu süreç herkes için ızdırap olur, inanın. En son söyleyeceğimi en başta söylemiş olayım. Şayet hikayeniz iyi değilse ne kadar bütçeniz olduğu fark etmez. En iyi oyuncular, en etkileyici mekanlar, eşi benzeri görünmemiş görsel efektler hiçbiri bir filmi kurtarmaz. Önemli olan hikayeniz ve ona ne kadar emek verdiğinizdir. Kötü bir senaryodan iyi bir film çıktığı görülmemiştir. Aynı şekilde kötü bir yönetmen iyi bir senaryoyu berbat edebilir. O zaman yazın bir kenara. Elinizdeki senaryo ne kadar iyiyse o kadar iyi yönetmensiniz. Kötü bir senaryodan iyi film çıkartamazsınız. Senaryoyu üç ayaklı bir masa gibi düşünelim. Olmazsa olmazları vardır. Nedir bunlar? Önce hikaye ne anlatıyor? Mesele ne? Yeterince güçlü mü? Buna bakın. Bir iki cümleyle meseleyi özetleyebiliyor musunuz? Çünkü yol boyu bu bir iki cümle cebinizde duracak. Pek çok defa çıkarıp çıkarıp ona sarılmak ihtiyacı duyacaksınız. Sihirli bir anahtar gibi düşünün bunu. Sıkıştığınız anda kapıyı bu iki cümle açacak. Meseleyi buldun, koydun cebine, derdi ortaya çıkarttın. Şimdi bunu anlatmak için bir çatışma ihtiyacın olacak. Çatışman ne? Bunu net belirlemen lazım. Unutma, mutlu bir evliliğin filmi olmaz. Sonra bu çatışmayı kimler üzerinden anlatacaksın? Yani perdede seyircinin izleyeceği karakterlerin kim? Karakterlerini sağlam kurman gerekir. Ayakları yere basmalı. İnandırıcı, gerçek olmalılar. Çünkü seyirci filmi değil, aslında karakterlerin yolculuğunu izler. Net bir hedefi olmayan her zaman zayıf kalır. Motivasyonu eksikse seyirciyi peşinden sürüklemesi çok güçtür. Bu üç unsur, ana fikrin, çatışman, karakterlerin sağlamsa masanın üzerine artık dilediğin her şeyi koyabilirsin. Korkma. Ama masanın bir ayağı bile aksıyorsa kurmaya çalıştığın yapı çökmeye mahkumdur. Buradan iyi bir film çıkmaz. Başa dön, başa dön ve çalışmaya devam et. Alfred Hitchcock iyi film yapmak için üç şey gerekir demiş. Bir, iyi bir senaryo. İki, iyi bir senaryo. Ve üç, yine iyi bir senaryo. Elinizde bu üçü varsa oyunculardan seyirciye kadar herkesin işi yarı yarıya kolaylaşmış olur. Bir salon dolusu seyirciyi özel efektlerle tatmin edemezsiniz. Ama aynı salonu basit fakat iyi kurgulanmış bir hikayeyle çok mutlu edebilirsiniz. Yo, bunu ben demiyorum. Steven Spielberg söylüyor. Eh, o zaman bunun üzerine galiba biraz düşünmek lazım.
Hadi bir ipucu daha vereyim size. Yazın bir kenara. Kağıt üzerindeki küçük hatalar perdeye yansıdığında inanılmaz büyük gözükür. Bu nedenle yılanın başını en başta ezmekte fayda vardır. Yönetmen olarak elinizdeki senaryoya karşı herkesten daha acımasız olmanız gerekir. Senaryo üzerinde hikayeye doğrudan hizmet etmeyen her şeyden kurtulun. Çok gösterişli, çok zekice ya da çok komik olabilir. Ama hikayenize bir şey katmıyorsa, karakterlerinizi bir adım öteye taşımıyorsa vedalaşın. Montajla atmaktansa en başta yazarken atmak çok daha kolaydır. Amaç her zaman hikayeyi en yalın şekilde, mümkün olduğunca sinematik ve ekonomik şekilde anlatmaktır. Burada sihirli kelime ekonomi. Senaryonuz kısalıp yüklerinden kurtuldukça programınız kısalacak, bütçeniz hafifleyecektir. Yapımcı dostu olmakta bu aşamada fayda var. Yönetmen senaryoyu eline aldığında çalışmaya nereden nasıl başlamalı? İlk okuma, senaryo ile ilk tanışmanız, işin en keyifli kısmı. Mümkünse basılı bir kopya üzerinden ilerleyin. Bilgisayara, cep telefonuna ya da iPad'e indirdiğiniz bir senaryoyu okurken dikkatinizi dağıtacak dış uyaranlar çok olacaktır. Hatta mümkün olduğunca dinlenmiş bir zihinde ve hatta mümkün olduğunca sessiz bir ortamda okumaya çalışın. Okuduktan sonra kendinize şunu sorun. Bu beni heyecanlandırdı mı? Okuduğum şeyi başkalarına anlatmak için bir heyecan duyuyor muyum? Hani yönetmenle senaryo arasında bir aşktan bahsetmiştik ya. Başkalarının bu senaryoya tutunmasını sağlayacak olan da yönetmenin içinde duyduğu işte bu tutkudur. Senaryoyu ilk okurken aldığınız his muhtemelen senaryoyu filme çektiğinizde izleyicinin hissedeceği duygudur. İçgüdülerine güven. Şayet bu ilk okumada bir heyecan duyduysan şimdi bunu zanaatınla birleştirme zamanı. Üzerine çalışmaya başlayabilirsin. İkinci okuma. Bir dedektif misali senaryonun altını deşmeye başlıyoruz şimdi. Her şeyden şüphe ediyoruz. Karakterlere sorular soruyoruz. Senaryonun özünde bir ilham kaynağı olduğunu unutmadan her bir sahnenin, her bir karakterin, durumun bizde uyandırdığı duygulara odaklanıyoruz. Nedenleri, niçinleri sorgulamaya başlıyoruz. Karakterlerin motivasyonlarına bakıyoruz. Senaryoyu defalarca her bir karakter adına baştan ele alıyoruz. Unutma, senaryo özünde bir yol haritası. Asla değişmez değil. Katmanları içinde yol alırken önünüze farklı kapılar açılır ve sizin bakış açınız gideceğiniz yolu belirler. Bu nedenle genel bir inanış vardır. Aynı senaryoyu on farklı yönetmene verin, on farklı film alırsınız denir. Yönetmen elindeki bu yol haritasına hakim olmalıdır. Bu nedenle ikinci okuma sırasında filmin oluşması adına senaryo içinde yaratılan evrenin, ses dünyasının, mekanların, karakterlerin onda yarattığı hisse odaklanır. Yazılanın ötesini sorgulamaya, hayal etmeye başlar. Bu aşamada yönetmenin senaristle çalışmasında fayda vardır. Çünkü hala hikayenin en hakim kişisi yazanı yani senaristidir. Ama her zaman kafasındaki her şeyi senaryoya doğru aktarmış olmayabilir. Yönetmen doğru soruları sorarak bu süreçte hikayeyi geliştiren kişi olur. Unutmayın, alın size bir püf noktası daha. İyi bir film içine her şeyden biraz koyunca değil, içindeki tüm fazlalıkları atınca elinizde kalandır.
Birinci okumayı yaptık, ikinci okumayı yaptık. Dedektif olarak senaryonun şöyle bir altını kardık. Şimdi sırada üçüncü okuma var. Şimdi ise elinizdeki senaryoya bir mühendis edasıyla yaklaşacaksınız. İlk okumada duyduğunuz heyecan, ikinci okumadan sonra kendi bakış açınızı katmanızla daha da arttı. Şu anda elinizde kendi tecrübelerinizle zenginleştirdiğiniz, ruhunuzu kattığınız çok daha değerli bir yol haritanız var. Yönetmen inandırıcı karakterlere sahip, görsel anlamda ilgi çekici bir hikaye anlatma peşindedir. O zaman sıra elinde tuttuğun hikayeyi görsel anlamda nasıl daha ilgi çekici hale getireceğinde. Yönetmen olarak ilk ödeviniz yazılanı seyredilir hale getirmek. Hem de salonda sizi izleyenin elini bir an bile cep telefonuna götürmesine imkan vermeyecek bir çekicilikte yapman gerekiyor bunu. Senaristler, yazarlar çoğunlukla anlatma derdindedir. Oysa sizin kaleminiz kameranız. Siz anlatmak yerine göstererek çok daha büyük bir etki yakalayabilirsiniz. Gücünüzün farkında olun. Senaryoya bu kez de bu gözle bakın. Yapılmamış bir şey yapmak değil mesele. Asıl olan kimsenin bakmadığı yerden bakabilmekte. Küçük bir örnekle belki kafamızda biraz daha canlandırabiliriz. Yine Kocan Kadar Konuş'tan bir örnek verelim. Kocan Kadar Konuş, Şebnem Burcuoğlu'nun aynı adlı romanından uyarlama. Senaryosunu beraber çalıştık. Kitaptaki karakterimiz ee, kitap sevdalısı. Sürekli kitap okuyor. Ama kitap okumak sinema perdesinde çok edilgen bir davranış. Birisini kitap okurken gördüğünüzde bir de, ikincide, üçte çok fazla bir şey söylemiyor artık bu resim bize. Oysa kitap içerisinde bir takım kafa sesleri var. Ee, kitap içerisinde o kitaplardan okuduğu, etkilendiği anlar var. Bunları nasıl perdeye yansıtabiliriz diye düşündüğümde şöyle bir noktaya geldik. İzleyenler hatırlayacaklardır. Bizim karakterimizin, Efsun'un çok sevdiği bir kitap ve bu kitabın da bir yazarı var. Efsun'un hayali arkadaşı. Film boyunca ara sıra bütün dünya renkliyken siyah beyaz olarak bir yazarı gördük Efsun'un etrafında. Efsun kimi zaman onunla dertleşti. Başka kimse görmüyordu. Hiç olmadık yerlerde bu yazar hemen yanı başında bitiyordu. Bunlar Efsun'un iç dünyasına girmemize yardımcı oldu bize. Hem de kitabın duygusunu daha iyi ortaya koymuş olduk. Aynı şekilde kimi rüya sahneleri Efsun'un iç dünyasına girmemizde bize yardımcı oldu. Bunlar yapılmamış şeyler miydi? Hayır. Dünyanın her yerinde pek çok örneği vardı ama bizim işimize çok yarıyordu ve biz kendimize göre yorumladık. Bir yönetmen olarak elinizdeki senaryoyu çözümlerken aklınızdan çıkartmamanız gereken en önemli şeylerden biri de başlangıç ve finaldir. Başlangıç bir kancadır. İlk birkaç dakika içinde seyirciyi yakalamanız gerekir. Yoksa onu bir daha film içine alma çok daha zor olabilir. Bu kimi zaman güçlü görsel anlamda çarpıcı bir sahneyle olur, kimi zamansa etkileyici bir aksiyon sahnesiyle. İyi bir müzik de bu anlamda alternatif olabilir. Yani bunun yolunu bulacak kişi sizsiniz. Ama önemli olan etkisinin seyirci üzerinde sağlam olması. Seyirciyi kolundan tuttuğu gibi hikayenin içine sokması. Gelelim son vuruşa. Filmin finali de başlangıcı kadar önemlidir. Seyircide bir rahatlama, bir tatmin yaratmanız gerekir.
Kancadan son vuruşa kadar aradaki her şey karakterin değişimine hizmet etmeli. Olay örgüsü sürekli ileriye doğru, yani finale doğru akmalı. Seyirciyi taşımalıdır. Aslında bu kadar basit. Etkili bir giriş yap, sağlam bir final vuruşun olsun. Bu her zaman gol getirir. Benden söylemesi. Bu üç okuma sırasında yönetmeni bekleyen tuzaklar yok mu? Elbette var. Başarılı diyaloglar her zaman tuzaktır. İlginizi çeker, karakteri size sevdirir. Ama unutmayın ki iyi yazılmış diyaloglar, hikayesi kötü, temeli sağlam olmayan bir senaryoyu asla kurtarmaz. Aynı şekilde kötü yazılmış diyaloglar ana fikri sağlam, güçlü bir hikayede mahvetmez. Çünkü diyaloglar yeniden, yeniden, yeniden yazılabilir. Bu nedenle ilk okumalarda senaryonun çok daha derine odaklanmaya dikkat edin. Diyalogların büyüsüne kapılmayın. İkinci tuzaksa çevrenizde oluşacak baskı. Asla sete inmek için acele etmeyin. İlk taslak senaryonuz hatalarla dolu olabilir. Ama temelde savunduğunuz fikir iyi ise senaryo defalarca yazılır. Bunda yanlış ya da utanacak bir şey yoktur. Yılmaz Erdoğan Kelebeğin Rüyası'nı yedi sene cebinde gezdirdi. Defalarca yazdı, yazdı, yazdı. Christopher Nolan Inception için çekim senaryosunu son haline alana kadar on yıl uğraştı. Mükemmele ulaşmak emek ve zaman ister. Hiçbir başarı tesadüf olamaz. O nedenle elinizdeki senaryo sizin adınıza belli bir olgunluğa erene kadar hiç kimseyle paylaşmayın. Acele etmeyin. İyi bir yönetmen mi olmayı hayal ediyorsunuz? Alın size bir küçük sır daha. Her zaman kendi izlemek isteyeceğiniz, keyif alacağınız filmin peşine düşün. İnsanlar ne sever, nasıl sever diye düşünerek film yapılmaz. Zaten kendin için doğru olanı bulmak bile bu kadar zorken bir de insanlar acaba ne sever diye düşünmek sadece bir enerji kaybı. Bunun bir formülü de yok zaten. Elindeki tek formül filmi kendin için yap, doğru yaparsan izleyen de sevecektir. Bu üç okumayı bitirdikten sonra yönetmen senaryosuna çok daha hakimdir. Artık elindeki senaryoyu kendi senaryosu haline getirmiş, onu savunabilecek hale gelmiştir. Bu süreçte ben kendi adıma her zaman elimdeki senaryoyu yeniden yazma yoluna gittim. Üzerine çalıştığım, kendi seyretmek istediğim filmi doğru anlatmak adına senaryonun sol tarafını detaylandırdım. Bağlantıları, ara geçişleri hepsini açıkladım. İlave etmek istediklerimi, çıkartmak istediklerimi ortaya koyup senaryoyu son haline ben getirdim. Böyle olunca prodüksiyon aşamasında hem teknik ekipler hem oyuncu arkadaşlarım çok daha detaylı bir senaryo almış oldu ellerine ve benim bakış açımı çok daha net gördüler. Tüm bu aşamaları geçtikten sonra şimdi sıra huzura çıkmakta. Yani senaryoyu başkalarına okutmak ve yorumlarını almakta. Bu bir takım oyunu, unutma. Yönetmen her zaman başkalarını duymak için istekli olur ama finalde yine kendi iç sesini dinler. İnanmadığın hiçbir şeyi yapma. Güvendiğin, tecrübesine inandığın, beraber yola çıkacağın arkadaşların senaryoya bakışları, onların katacakları çok önemlidir tabii ki. Birlikte bir hamur karıyorsunuz. Belki de gözden kaçırdığın bir detay, onların söyleyecekleri herhangi bir şey senin kafanda bambaşka bir kapı açabilir. Bu yüzden tüm senaryoyu en baştan ele alman gerekebilir. Bundan da kaçma. Şöyle bir hatırlayalım. En başta ne demiştik? Elindeki senaryo kadar iyi bir yönetmensin. Amacın yola çıkmadan evvel sağlam bir yol haritasına kavuşmak. Herkesin bizim diyerek sahipleneceği, okuyan herkes de senin duyduğun heyecanı ve tutkuyu uyandıracak bir senaryo yaratmak. Son olarak kısa kısa ipuçları verelim.
Elindeki senaryoyu her zaman yüksek sesle oku. Okumakla duymak bambaşka şeylerdir. Bunu asla unutma. Bir başka aklından çıkarmaman gereken şey, senaryo yazımı neredeyse çekime kadar, hatta kimi zaman sette dahi devam eden bir süreç. Senaryo seninle yaşar, seninle nefes alır. Bunu da unutma. Ve her geçen gün rekabetin arttığı bir sektörde iyi bir senaryoya sahip olmak da artık tek başına yetmiyor. Çok çok iyi bir senaryonuz olmalı. İyi bir senaryoyu çok çok iyi bir senaryo haline getirip mükemmelleştirecek kişi de sizsiniz. Yönetmen yani. Bu nedenle senaryonun pişip önünüze düşmesini asla beklemeyin. Onun için çalışmaya, emek harcamaya hazır olun. İyi bir senaryoya değil, çok çok iyi bir senaryoya sahip olmalısınız. Unutmayın. Ayrıca çok çok iyi bir senaryo doğru zamanlamayla ilintilidir. Toplumsal dinamikler, pazarın beklentileri, izleyici alışkanlıkları, ülkenin siyasi ve ekonomik durumu hepsi senaryonuzu etkileyecek faktörlerdir. Tüm bunları yapımcı ile masaya yatıracak kişi de sizsiniz. Unutmayın. Yani sadece senaryo okumak yetmez. Zamanın ruhunu da iyi okumalısınız. Tüm bu aşamalardan sonra elinize tuttuğunuz senaryo hala size aynı heyecan hissettiriyorsa, hala aynı coşkuyu, aynı sıcaklığı duyuyorsanız bundan sonra işiniz çok daha kolay. Çalışmaya başlayabilirsiniz.